Değerli konuklarımız, SANKO'da Öğle Molası canlı yayının bu ayki konuğu, enfeksiyon hastalıkları uzmanımız Doktora Öğretim Üyesi Mustafa Tanrıverdi. Hocamız bizlere bugün hepatit B ve C'de tedaviler ve korunma yollarıyla ilgili bilgiler verecek. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Tanrıverdi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimime başladım. iki bin bir yılında eğitimimi tamamladım. Tıp Fakültesi eğitimimi. Daha sonra askeri hizmetimi, askerlik hizmetimi tamamladıktan sonra iki bin beş iki bin on yılları arasında Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde enfeksiyon hastalıkları uzmanlığımı tamamladım iki bin on yılında. Daha sonra bir mecbur hizmetim oldu Şanlıurfa'da ve bir de idarecilik yaptım. Gaziantep İl Halk Sağlığı Müdürü olarak iki bin on iki iki bin on sekiz yılları arasında altı yıllık bir idarecilik geçmişim var. Ve son bir buçuk yıldır da SANKO Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi olarak çalışmaktayım ve SANKO Üniversitesi Hastanemizde Enfeksiyon Hastalıkları Kliniğinde enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak hizmet vermekteyim.
Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için. İsterseniz ilk sorumuzda izleyicileri de bekletmeden başlayalım.
Peki.
Ee, hocam hepatit hastalığı nedir, bize açıklayabilir misiniz?
Sinan Bey, hepatit hastalığı karaciğerin iltihaplanması veyahut bizim tıp teriminde karaciğerin enfeksiyonu manasına gelmekte. Karaciğerin enfeksiyonuna en çok virüsler sebep olmakta. Virüslerin yanında eğer kişi bir kimyasal maddeye maruz kaldığında veyahut bir ilaç kullanımı sonrası veya aşırı alkol tüketimi sonrası da karaciğer iltihabı veya karaciğer enfeksiyonu dediğimiz hepatit hastalığı meydana gelir. Ama daha çok virüslerle karaciğer enfeksiyonu meydana gelmekte.
Anladım hocam. Ee, peki hocam hepatit hastalığında A, B, C harfleri neyi ifade etmektedir?
Burada kullandığımız harfler daha çok hastalığa sebep olan virüsleri belirtmek ve o virüslerin sebep olduğu hepatiti tanımlamak amacıyla kullanıyoruz. Mesela hepatit A daha çok oral yolla, bizim ağız yoluyla bulaşan bir hastalığımız. Ama bugünkü bahsedeceğimiz hepatit B ve C daha çok kan yoluyla veya cinsel yolla bulaşan ve eğer annede hepatit B varsa doğum esnasında bebeğe geçen bir hastalık olarak tarifliyoruz. Yani kısacası hastalığı tariflemek ve ona sebep olan virüsü tariflemek amacıyla bu harfleri kullanıyoruz.
E, hepatit B ve hepatit C halk arasında gizli sarılık denmekteymiş hocam. Gizli sarılık ne demektir? Bize bu konuda da bilgi verebilir misiniz acaba?
Sinan Bey, gizli sarılık diye tabir ettiğimiz hepatit, genellikle bugünkü konumuz hepatit B ve C'de kullandığımız bir tabir. Çünkü hepatit A, mesela hepatit A virüsünün sebep olduğu hepatitte hastalar genellikle bize gözlerde sarılık, deride sarılık veya idrar renginde veya gaita renginde renk değişikliğiyle başvurabiliyorlar. Ama hepatit B ve C hastalarımız e, hafif bir halsizlikle o akut dönemi, e, virüsü vücuda aldıktan sonraki o dönemi e, hafif bir halsizlikle veyahut bir üst solunum yolları gibi şikayetlerle geçirebiliyorlar. E, Bu yüzden de bu hastalarımız bir evlilik öncesi taramada veyahut bir ameliyat öncesi hepatit markerlarına baktığında bu hastalığı görüyorlar. Bir hepatit B'sin, hepatit C'sin diyorlar hastalarımıza. Hastalar bize geldiklerinde ben böyle bir hastalık geçirmediğini söylüyorlar. Onun için halk arasında biz halka, vatandaşımıza anlatabilmek için bunu gizli, gizli sarılık olarak da bu tabiri de kullanıyoruz.
Peki hocam, bu hastalığın bulaşıcılığı ile ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Hastalık bulaşıcı, hepatit B ve hepatit C bulaşıcı bir hastalık. Özellikle kan yoluyla geçiyor. Cinsel yolla bulaşabilen bir hastalık. Yine hepatit B daha sıklıkla olmak üzere eğer annede varsa anneden bebeğine geçebilmekte.
Peki hocam, başka bir soruya geçiyorum o zaman. Ee, eğer hepatit B ve C hastası e, ise hasta bulaştırmamak için nelere dikkat edebilir?
Eğer kişi bu hastalığı kendinde tanı almışsa bu kişi özellikle kan vermesi gerektiğinde tavsiye etmiyoruz. Kan vermemesini tavsiye ediyoruz bu hastalarımızın. Daha sonra cinsel yolla bulaşan bir hastalık olduğu için mutlaka kişinin prezervatif ve kondom kullanması önemli. Daha sonra kişi mesela hepatit B özellikle aile içi temasta çok sık bulaşan bir hastalık hepatit B. Bu kişilerin işte tıraş bıçağıdır, evde ortak kullanılan araç ve gereçlerin bu kişilere özel olması lazım. Veya bir kuaföre gittiğinde veya bir berbere gittiğinde bu kişilerin bu hastalıklarını biliyorlarsa eğer kendi için kullanılan araç ve gereçlerin özel olması, eğer öyle bir durum yoksa da mutlaka bu araç ve gereçlerin dezenfekte edildikten sonra diğer kişilere kullanılmasını sağlamak gerekir.
Teşekkür ederiz hocam. Bu hastalıkta peki yeme içme konusunda hastalar nelere dikkat edebilir hocam?
Yeme içme konusunda hastalarda dediğimiz gibi yani alkol de başta bahsetmiştim Sinan Bey. Hepatit yapabilen bir içecek. Bu hastalara alkol almasını önermiyoruz. Bunun yanında hastalarımıza et ve türevleri konusunda çok yoğun almamasını öneriyoruz. Özellikle günlük elli gram civarında et almasını öneriyoruz. Eğer kişi yumurta tüketmek istiyorsa bu kişilere haftalık üç gün yumurta tüketmesini, günde bir bardak tam yağlı olmayan süt tüketmesini öneriyoruz bu hastalarımıza. Bu hastalarımızın ileri evrelerinde, belki ileride de bahsedeceğiz, sorularınız olacak. Hepatit B ve C'de ne yazık ki karaciğer sirozuna, karaciğer kanserine doğru bir geçiş dönemi oluyor. Hastalık bunlara sebebiyet veriyor. Hepatit B ve hepatit C. O dönemde de tuz kısıtlaması çok önemli. Bu hastalarımızda da ilk etaptan itibaren tuz kısıtlamasına gidebiliyoruz.
Peki hocam, bitkisel ürün, ürünler kullanmak hani bu hastalıkta nasıl bir etki gösterebilir?
Şimdi bitkisel ürünler şöyle, içeriğini çok bilemiyoruz kullanılan bitkisel ürünlerin. Yararlı olduğuna dair elimizde anlamlı verilerimiz yok, bilimsel verilerimiz yok. Ama ben hastalarımı takip ederken bitkisel ürün kullanan hastalarımızda hepatiti arttırıcı, özellikle karaciğer fonksiyon testlerini bozucu, biz onlara A S T ve A L T deriz, durumlarla karşılaştık. Onun için bu hastalarımıza çok bitkisel ürünleri önermiyoruz.
Anladım hocam. Peki hocam, bu hastalık bizde mevcut ise nasıl bir yol izlemeliyiz ve bu hastalıkların hepatit B ve C'nin bir tedavisi var mıdır?
Şöyle Sinan Bey, eğer bu hastalık tanı almışsanız genellikle de hak sağlığı, hak sağlığında, aile hekimliklerinde tarama esnasında çok tanı konuyor. Özellikle de hepatit B ile ilgili. Eğer öyle bir tanınız varsa mutlaka bir üst merkeze başvurmanız gerekli. Nasıl yol izleyeceğiz? İlk olarak gerçekten ben hepatit B miyim, hepatit C miyim? Buna karar verilmesi lazım. Biliyorsunuz cihazların şeyleri var, gelişmişlik düzeyleri var. Şu anda bizim hastanemizde de, SANKO hastanemizde de en üst düzey kullandığımız cihazlarımız var. ELISA yöntemiyle çalışan cihazlarımız var. Bizim yalancı pozitiflik dediğimiz bir olay var. Yani hastalarımız bazen e, hastalık olmadığı halde pozitif gelen hastalarımızda e, biz bunların tetkikini yapıyoruz ve e, gerçekten de bu hastalarımızın pozitif olmadığını görüyoruz. Onun için ilk etapta e, gerçekten e, güvendiğimiz bir hastaneye başvurup, bu bir enfeksiyon hastalıkları uzmanı olabilir veya gastroenteroloji uzmanı olabilir. E, mutlaka tetkikimizi bir tekrardan yaptırmamız lazım. Eğer ilk defa karşılaştıksa e, bu durumda. Tetkikimizi yaptırıp eğer e, hepatit B veya hepatit C e, tanısı, tanısı kesinleştikten sonra buna yönelik bizim e, laboratuvar testlerimiz var. E, laboratuvar testlerini yapıyoruz. E, hepatit B'de e, bir H B V D N A denen bir laboratuvar testimiz var. Eğer e, yüksek oranda pozitif gelirse bu hastalarımızdan e, karaciğerden biyopsi yapıyoruz. Yine hastanemizde e, bu hizmeti veriyoruz. E, bizim e, radyoloji bölümümüzde e, ultrason eşliğinde e, biyopsi yapıp patoloji bölümünde de e, bunu yorumlatıyoruz. E, patoloji bölümünde raporuna göre e, eğer hepatit B virüsü karaciğerimizi etkilemişse buna yönelik tedavimizi başlıyoruz ve hastamızı takip ediyoruz. Hepatit C'de de şöyle bir durum var e, Sinan Bey. E, orada e, karaciğer biyopsisi önerilmiyor. E, eğer e, H C V R N A denen bir testimiz var, laboratuvar testi. Eğer o pozitif geldiyse genotipine bakıyoruz. Yine bizim hastanemizde yapılıyor. E, bu hizmetlerin hepsi, bu laboratuvar testlerinin hepsi e, yapılabiliyor. Genotipinde tespit, e, tespit ettikten sonra hastalarımızın tedavisine başlıyoruz.
E, hepatit B ve C'nin aşısı var mı peki hocam?
Ne yazık ki hepatit C'nin yok ama hepatit B'de büyük bir başarı var. Gerçekten Sağlık Bakanlığımız bu konuda çok etkin, verimli. Özellikle de bebeklik döneminde bu aşılama çalışmalarını aile hekimleri tarafından bu hizmeti vermekte ki ben de Halk Sağlığı Müdürlüğü döneminde bu konuyla ilgili çok çalışmalarımız oldu. Yani şu anda doğan bebeklerimizin yüzde doksan dokuzu Gaziantep'te hepatit B aşısına ulaşıyor ve bu aşılama yapılıyor. Bebeğimiz ilk doğduğu gün tüm hastanelerde hepatit B aşısı oluyor. Daha sonra birinci ayın sonunda aile hekimliklerinde ve altıncı ayın sonunda da yine aile hekimliklerinde bu aşılarını yaptırıyorlar. üç doz, üç doz aşısını yaptırıyorlar bebeklerimiz. Ve bu aşılama çalışmalarıyla şu anda Özellikle on sekiz yaş altı çocuklarımızda hepatit B sıklığı çok çok azalmış durumda. Yani bu bizim ülkemizin, Sağlık Bakanlığımızın büyük bir başarısıdır.
Yani hepatit B ve C aşısının etkisi oldukça büyük diyorsunuz değil mi hocam?
Hepatit C'nin aşısı yok Sinan Bey ama hepatit B e, gerçekten çok e, başarılı bir e, aşılama çalışması gerçekleşmekte.
C. Ee, peki hocam, kronik hepatitli bir olguda yani özel diyet uygulanması gerekli midir?
Onu bahsetmiştim. Yani dediğim gibi et ve türevlerini işte elli gram civarında et ve türevlerinden almak, işte haftada üç gün yumurta önerebiliyoruz. İşte tam yağlı süt, bir bardak süt içebilir hastalarımız ve tuz kısıtlamasına gidiyoruz bu hastalarda. Çok özel bir diyeti yok. Hastalarımızı bu konuda bilgilendiriyoruz. Tabii alkol kesinlikle kullanmaması gerekli hastalarımız.
Peki hocam, hepatit B ve hepatit C karaciğer kanserine sebep olabiliyor mu?
Evet, olabiliyor. Hepatit B ve C. Başta da bahsettiğimiz gibi mesela hepatit A'da bunu görmüyoruz veya hepatit E'de bunu görmüyoruz ama hepatit B ve C'de ve hepatit D'de ne yazık ki karaciğer kanserine sebep olabiliyor. Öncesinde siroz da yapabiliyor. Siroz sonrası karaciğer kanseri ortaya çıkabiliyor bu hastalarımızda.
Teşekkür ederiz hocam. Diğer soruya geçeyim isterseniz. E, hepatit virüsleri ile enfekte olan bir olguda kanser geliştiği nasıl anlaşılır hocam?
Kanser şöyle anlaşılabilir. E, Genellikle kanser hastalarımız halsiz olur, bitkin olur, e, iştahsız olurlar. İstenmeyen kilo kayıpları olur, kilo kaybı başlar. E, Hepatit B ve C'ye de özellikle e, bu hastalarımızda eğer kanser geliştiyse e, ağızlarından ve burunlarından e, kanama olabilir bu hastalarımızın ve e, karın içerisinde sıvı birikimleri olabilir. Bu zaman biz bu hastalarımızdan karaciğer kanserinden şüphelenebiliriz. Ama böyle hastalarımızı biz takip ediyoruz. altı aylık aralıklarla, yani kronik bir hepatit B, kronik bir hepatit C hastasıysa laboratuvar testlerimiz var. Ultrasonla bu hastalarımızı takip edip karaciğer kanseri olmadan önce de hastalarımızı tespit edebiliyoruz. Ona yönelik de önlemler alabiliyoruz.
Peki hocam, şöyle bir soru sorayım size. Hepatit B aşısı olunca ve aşı tutunca tüm hepatit B etkenlerine karşı koruyuculuk elde edilebiliyor mu?
Hepatit B aşısı tuttuktan sonra hemen hemen yüzde doksan sekiz doksan dokuz hepatit B virüsüne karşı bir bağışıklığımız oluşuyor. Özellikle bizim baktığımız antikorumuz var. H B S A G'ye karşı oluşan antikor. Eğer onun üzerinde geldiyse Yüzde bir dışında diğer bütün hepatit B virüs mutantlarına karşı, çeşitlerine karşı bu bağışıklık gerçekleşiyor. Ama yüzde bir civarında tespit edemediğimiz hepatit B virüsleri var. Onlara karşı bağışıklık gelişmeyebilir. Biz de onlara gizli hepatit B enfeksiyonlar olarak tabir ediyoruz, tanımlıyoruz.
Anladım hocam. Son sorularımıza yaklaşıyoruz zaten. Son iki sorudan birini sorayım ben size. Kan nakillerinde hepatit B testleri bakılarak hazırlanan torba kanlar tamamen hepatit B açısından temiz midir hocam?
Şimdi eğer yapılan tetkik sadece H B S A G dediğimiz, yani hepatit, hepatit B'nin antijenine bağlı bir test yapılmışsa o kan ve kan ürününde hepatit B'yi atlayabiliriz. Ama H B V D N A dediğimiz tetkik yapılmışsa, ki bu bir üst bir tekniktir. Genellikle Avrupa'da ve Amerika'da bu teknik kullanılıyor. Yapıldığında atlamamız çok zor olur ve bu kan ve kan ürünlerinde hepatitten hepatit olmadığını anlamış oluruz. H B V D N A testi yapılırsa eğer kan ve kan ürününde.
Peki hocam, son sorumuza geçiyorum o zaman. E, hepatit B öpme ile bulaşır mı hocam?
Hepatit B evet, e, hepatit C'ye nazaran aile içi bulaşı yüksek olan bir virüs. E, Öpmeyle bulaşır. E, Özellikle de dudak kenarında herhangi bir e, sıyrık veya bir yara varsa, e, karşıdaki kişi de hepatit B virüsünü taşıyorsa e, o zaman bulaşabilir. Onun için e, hepatit B'nin aile içi temasta bulaştırıcılığı çok yüksektir Sinan Bey.
Teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için. Bir de izleyicilerimizden gelen bir soru var. İsterseniz onu da sorayım hocam size.
Peki buyurun.
E, hepatit B aşısı olunca ve aşı tutunca tüm hepatit B etkenlerine karşı koruyuculuk elde edilir mi diye sormuş izleyicimiz.
Onun cevabını vermiştik. Dediğim gibi bir yüzde bir oranında bir açıklığımız kalıyor.
Evet.
Tüm hepatit B virüs mutantlarına karşı aşılanmamış olabiliriz.
Teşekkür ederiz hocam tekrardan verdiğiniz bilgiler için. Ee, bizim soracaklarımız bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey varsa.
SANKO Üniversitesi Hastanesi olarak gerçekten birçok ileri tetkik ve tedavinin yapıldığı bir hastaneyiz. Hepatit B ve hepatit C konusunda da tedavileri konusunda, takibi konusunda, tanı koyma konusunda laboratuvar testlerimiz olarak ve yapılacak özellikle hepatit B'deki karaciğer biyopsisi çok önemli. Burada radyoloji kliniğimizde ultrason eşliğinde biz bunu yapıyoruz ve komplikasyonsuz bir şekilde bu işlemi de gerçekleştirip hastalarımızı takip ve tedavi sürecini gerçekleştirebiliyoruz.
Ben bu yayın için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Tüm seyircilerimizi de takiplerinden dolayı teşekkürlerimi sunarım.
Hocam verdiğiniz bilgiler için tekrardan teşekkür ederiz. Değerli dinleyenler, önümüzdeki canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.